Arkadaşlar merhaba. Bugün Clash Royale'de serserilerin alıştırmasını oynayacağız. Ve bunu süper büyülü sandıkla taçlandıracağız. Kankalar biz 18'e kadar geldik. Burada zaten kazanmak kaybetmek önemli değil. Gerçi kazanmak önemli. Kaybetmenin bir önemi yok. Kazandığın taşlar hanene yazılıyor. 20 olduğunda da babalar gibi ödülünü alıyorsun. Bayağı bir yüksek yapmışlar. Normalde 12 yapıyorlardı biliyorsunuz kankalar. Ama bugün bu sefer 20 yapmışlar. Süper büyülü sandık da burada. Ona en son açacağım. Startı verdik. Ha, desteği göstermedim. Desteği ben kendim hazırladım. Gençler, desteği ben kendim hazırladım. Mezarlıklı bir deste. Fısingen bir deste yani. Nen var yavrum? Tamam hadi ben başlıyorum. İyi. Oğlum niye döndün? Mini Pekka'yı bilerek atmadım. Dedim hani belki bir gizli silah falan vardır. O yüzden atmadım, beklettim. Alırlar diye düşündüm ama tomruk işleri bozdu. Çok çerçöp kartı var ya. İyi hocam. Kanka o kule gider ha. Reis gider o kule. Tamam, hanemize bir taş daha yazdık. Devi de erittik. Halen silahşör atıyor. Amcam ya. Aa, dün var ya insan gibi belimi incitmedim ya. Ya sizin videoyu izlediğiniz tarihe göre söylüyorum. Bayağı bir belimi incittim. Ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım ha. Normalde Harun'la bir tane masa aldık. Masayı getirirken masayı bıraktım. O bırakmam da gitti. Bak köprüde kaldı. Hocam ciddi misin ya? Minyonsunu falan mı var? Ona mı güveniyorsun acaba? Anlamadım ki reis. Sen bir şeylere güveniyorsun ama dur bakalım hayırlısı. Oo, amcam tersten geldi. Mezarlığı savunmaya atabilirim.
Kanka tokat yiyebiliriz. Yok yemeyiz. Fıs!
İki tankla oynuyor herkes ya. Hem dev hem bu.
Hocam biraz sanki seni tokatladık gibi ama.
Kusura bakmayacağız.
Hadi hayırlısı olsun.
Şu sokaktan tekiyor arkadaşlar.
Silahşörünü iyi korudu amcam ama tabii ki bir işe yaramadı.
Bir işe yaramadı ki yani.
Öldür onu kızım.
Şey kullanmış amcam. Neydi onun adı? Ayna.
<laughs>
Nasıl spamlıyor bak hele, nasıl çaresiz ya. Çaresiz yani bu şekilde. Hani lan attım vuramadım, bari alev topuyla vurayım da alev topu patlatam ya.
Var ya onu attı adam oraya.
Bu kadar olur yani, gerçekten yazık. Üzüldüm adama.
Adam yapabileceği her şeyi yaptı. Belimle alakalı da geçmiş olsun dilekleriniz için de teşekkürler. Böyle çok böyle buram buram hani çok yüksek bir ağrısı sızısı yok. Ama bir ufak bir ince bir sızı var. Kanka bu sandığı sana açtıracağım. Bir tane daha savaş yapayım.
Hadi bak.
Onu da kazanayım.
Tamam.
Arkasından yapıştırak.
Ben bir kazanıp geliyorum.
<laughs> Ben bir kazanıp hemen geleceğim.
Team Liquid İtalya.
Şimdi buradan 3 taş alırsam ne olacak? 22 galibiyet mi olacak?
2'yi de bana verirsin.
He, sana paslarım ben kanka bunu.
<laughs> Hayırdır lan, taçımız içeride mi kalacak?
<laughs> Hocam yapma bunu işte ya.
Mini GG. Öndeki karakter şeye benziyor abi, bilirsin.
Haydi.
Yabancı filmlerde kilisede genç rahip değil de hani böyle yeni yetme çocuklar olur ya.
Hı, şu değil mi?
Aynı o değil mi öndeki?
<laughs> Aynen benzettin ha.
Harbiden o bence ha. Tam o yani, elinde sopa falan böyle kıyafet olsun, saç çek kesim tarzı.
<laughs>
Gözü gözükmüyor böyle gözüne kadar şey. Tam o eleman. <clears throat>
Neyin var lan?
Ama bu karakter de bu kötü bir karakter bu arada. Hani kiliselerde kötü olan karakteri.
He, yaramaz çocuk.
Ha, aynen öyle. <clears throat> Okçular var ya, şu mezarlığı ne savunuyor ya. Harbiden var ya. Bu kart da iyi savunuyor ha. Ha hocam. Fıs. Nasıl gidiyor bak hala acele acele Valkür. Dur oğlum 2 dakika şurada.
İn lan oğlum, 3 gün sonra indi ya.
Bak var ya dün bana da bak bu aralar çok oluyor. Bu çok sinir oluyorum. Kart düşmüyor var ya. Çok sinir oluyorum ya. Şunu bir fixle süper set.
Vur ona bir tane. Bir tane daha vur, bir tane daha vur, bir tane daha vur.
Yani işin iğrenç kısmı ne biliyor musun? Bunlar sakız atıyor. Acaba çiğneli sakız mı atıyor ya?
<laughs> Pislik. Rakibi atıyor zaten. Sıkıntı yok ya, atsın.
<laughs> Çünkü öyle fotoğraf var. Şöyle ağzını açarken sakız atıyor biliyor musun? Çiğneli sakız at.
Cebinden çıkartıyormuş gibi ama. Kanka sanki.
<laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Çiğneli sakız atıyor. <laughs>
Tüküre tüküre oyun oynuyor.
Gözünü de kapalı. Okçu da var ama fark etmiyor.
Hadi tersten geliyor amcam.
Ha hiç yani.
Reis hayırdır ya?
Ya şu paket oluyor gidiyor. Ama şimdi Tomra ölmese de aga çok aşırı güçlü bir kart olurdu ya. Öyle de bir dalga var ya.
Neyse onu bırakacağım. Oo.
Valkür'üne güveniyorum. O reis vurur ama ha.
Ya bir tane şey alsam, kule alsam yeterli benim için de. O bir tane kuleye versin. Ben o sana ona o kuleyi vereyim.
Tamam lan 3 taş verecek hadi.
Harbiden veririm ya, hiç şey olmaz.
Yani
Biliyordum böyle bir şey yapacağını var ya.
fıs oldu.
Ben şu taca adapte olacağım ya reis.
Aynen sal ya. Ya oğlum savunmasana şöyle ya.
Salladım kanka. Yeah!
Vermiyor adam ya. Tacı vermiyor. O terste var ya çok tehlikeli ha.
Terse şimdi binici atmaya çalışıyor. Ki attı da zaten. <laughs>
Ya uğraştırma, ver şu tacı ya.
Roketi var mıdır ya?
Yapıştır mezarlık oku ya. Erken atma zaten. Yapıştır onda. Bu ya hero ya mero reisim. Vurun lan bir iki tane vurun oğlum.
Durun lan, vursanıza bir tane.
Adam aldılar. Aldınız mı lan? Hello.
Hurray!
Sen bir tacı vereydin.
<laughs> Tokat show.
Deneyeydin bir.
<laughs> Harbiden ha. Ama zamanında olmadı ki yani. Bunu böyle karşı tarafla anlaşamıyoruz ki.
Ya. Aynen.
Oğlum bak ben sana bir taş veririm, sen bana bir taş ver. Hani salsam, ihu ihu yapsam, iyi oyunu desem öbür taşı vermez.
Aynen. Aynen.
Üçkağıtçılık yapar <laughs> yani. 20 galibiyet. İlk giriş demeyeceğim. <laughs> Böyle bir mantık yok çünkü şu anda bu mücadelede.
Yani.
Al gelsin.
800 altın.
<laughs> Devamı yok, bu kadar.
Bayağı iş yapar. 200K var.
Yani sadece kartı
Şey var ama bak. Burada bir alıştır.
alışabilesin diye galiba işte.
Serseri listesinin oluştu ve yeni kart dene toplam alıştırma tamamlanır diyor.
Ha işte. Kilitli kart kanka bu. Yapıştır gelsin kanka.
Büyükten kötüye mi gidiyor?
İstediğin gibi. Süper büyülü. İçerisinden büyülü okçu da olabilir. Prenses de olabilir. Efsanevi istiyorum ama reis.
Al al. Hepsini ben mi açayım?
Ama sanki bir destansıyı çıkarttın gibi ya.
Hepsini ben mi açayım?
Aç gelsin. Kanka gelmeyecek.
Efsane var da abi 600 tane.
Ender destansı. Ha gelecek gelecek. Doğru.
Fıs.
Lan keşke şey verseydi ya. Aa bu güzel.
Harbiden yeni kartın 600 tane vereydi var ya.
Evet.
Üf.
Ondan yani niye vermedi ki?
İşte bu sandığım pisliği de bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Ha, keyfine göre sana kart veriyor.
Ne istiyorsun? Prenses mi istiyorsun? Al lan prensesini.
Prenses olabilir. Lav tazısı. Olur.
İyi prenses ha.
Olur olur olur, fark etmez. Artık hepsi 5'e doğru gidiyor.
Değil mi?
Ne gelirse kabulümdür yani. Hiçbir şeye hayır demem. Bak şimdi bir şey, altın sandıktan nasıl efsanevi çıkartılır? İzle ve gör. Uğurlu parmaklar. Uzun zamandan beri çünkü altın sandıklardan bir şey gelmedi.
Hadi bakalım.
Fıs.
Sırada aa 32 iyi.
Ah verdi. Buradan verdi. Tamam hadi gümüşten gelsin.
Dondurma.
Tamam hadi gümüşten ver. Gümüşten ver kankam.
<laughs>
Tamam hadi öbüründen verecek.
<laughs> Hiç izlemedim.
<laughs> Fıs verdi. Geldi mi? Gelmiştir büyük bir ihtimal. Şu desteğiyle bir tane savaş açacağım. Leo.
Leo Reis.
Ağzına vuracak gibi sanki.
Zehir tek atıyor mu ona? Senin zehir 8.
Tomrukla atıyor galiba.
Şu an bir tane de vurdu ya, bence atabilirdin aslında.
Aa, mezarlıkçı.
Hard mezarlıkçı hem de. İki tane alan hasarlı kart ha. Ne koysam biçer, yer, hava.
Ne ya?
Ta nereden vurdu bahane? 200.
O tek atmadı.
Orada böldü galiba hasarı.
Hocam bir şey fark etmez ya.
Ha, pislik ya.
Çöpçü. Çöpçü geldi hanım. <laughs>
Harbi. Arkadaki 3 yaşıyor ki zaten. Asıl iş yapan adamlar yaşadı.
Deli gibi bir oyuna bir oyuna koştular ya. Nerede lan o? <laughs> Serseriler.
Emanet çektiler.
<laughs>
Leo!
Vururum lan onun ağzına bir tane. Hocam hayırdır ya.
Adam böyle olmaz, böyle mi olur dedi, ne oluyor? Bak Leo kimse vurmuyor. Ben vurayım dedim.
Vuracak. Tamam. Ya atıcı ya cellat koyacak. Gerek yok bir şey atmaya.
Şu an bir şey daha.
Hem oku hem çarpması var.
Şu an cellat koymak zorunda. Çünkü onlar bayağı vurur.
Bütün iksiri bitirdi bence.
Onlar bayağı vurur kanki. Bir tane vurduk kule. Yeter o bize.
Bu zehirle bir tutturursam var. Vurmayın lan. Vurmayın lan. Ha.
Helal lan.
<laughs> Harbiden ha.
İki tane reis var ya.
Kaldırdı vuracaktı da vazgeçti. Zehirle denk getirirsen bu adamı paket ederim ya. En azından arkadan gelen goblinleri vuracak. Ona inancım var.
Az daha beklemen lazım abi şu an.
Bekliyorum bekliyorum.
Ya şu keko kötü oldu ki.
Hocam. Yok mu başka? Zıplayın lan goblinler.
Kaç x attı lan? 9 x mi attı orada?
Vur vur vur. Goblin goblin goblin. Vur vur vur.
Adam ya.
Vuruyorlar vuruyorlar vuruyorlar. Çatır çatır vuruyorlar hem de.
Ay Tomrad onların hep ölüyor galiba. Yav. Bir akıllı sensin ya. Vallahi var ya, bir akıllı sensin abi mahallenin.
Hocam bir şeye gerek yok. Hiç gerek yok.
Alacaklar ha kuleyi.
Lan nasıl o? Oraya var ya dünyanın kartını attım arkadaş.
<clears throat> Zehir bekle abi, dur oynama.
Bekliyorum bekliyorum. Ben aldım reis. Aldı.
Büyük büyüsü yok ha. Küçük büyülü oynamış hep. Çünkü cellat ve şey var ya. Onlara güvenmiş.
Abi 10 iksir yatırıyor oraya ya.
He.
Ha, ciddi bir rakam yatırıyor aslında ha.
11 değil mi abi, 6'ya 5?
Evet ha, pardon 11.
Enteresan.
Ya ciddi bir rakam yatırıyor ama.
Hep onlar ölüyor ya. Az önce bir tane var.
<laughs>
Zehirli yani zaten.
Çok da iyi oluyor. İki kule çalışıyor.
Gel hocam. Biz daş mı yiyeceğiz?
Oğlum ona vurmasaydım be. Bir iş yapardık. Abi atma, ikinciye attın ki öküz müsün ya?
Vur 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 vur.
Vur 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 vur. Lan oğlum var ya.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın kankalarım. Bir sonraki Clash Royale videosunda görüşene kadar hoşça kalın ve bay bay.